Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Başarılı oyuncular Onur Tuna ve Simay Barlas, merakla beklenen “Aynadaki Yabancı” dizisinde aynı projede buluşmaya hazırlanıyor. Yapımcılığını Asena Bülbüloğlu'nun üstlendiği dizinin yönetmen koltuğunda Eda Teksöz oturuyor. Senaryosu ise Pelin Gülcan, Lara Bulut Tecim ve Batuhan Özbay imzası taşıyor. Dizinin merkezinde, bir kadın çocuğu için nelerden vazgeçer sorusunu izleyiciye yönelten dramatik bir hikaye yer alıyor. Azra karakterinin evladına kavuşmak için verdiği büyük mücadele, hem içsel bir değişimi hem de zorlu bir hayatta kalma savaşını ekrana taşıyacak. Simay Barlas, bu güçlü hikayede Azra rolüyle yer alırken, Onur Tuna, Alihan karakterine hayat verecek. Ayrıca dizide önemli bir yer tutacak estetik cerrah Kaan karakteri için de oyuncu arayışları devam ediyor. Öte yandan Onur Tuna, şu sıralar ekranda olan “Geleceğe Mektuplar” dizisinde yalnızca oyunculuğuyla değil, müzikal yeteneğiyle de adından söz ettiriyor. Dizinin üçüncü ve beşinci bölümlerinde, söz ve müziği kendisine ait “Yorgun Da” ve “İçimden Geldiğince” adlı şarkılar, Tuna'nın kendi sesinden izleyiciyle buluştu. Hem güçlü hikayesi hem de usta oyuncu kadrosuyla Aynadaki Yabancı, yayınlandığında izleyicilerin en çok konuşacağı projelerden biri olmaya aday görünüyor. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.